Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çan. Bugün sizlere Robux çekilişi yapacağım, onu duyuracağım. Yarın Robux çekilişi yapacağım. Katılmak için arkadaşlar gruba katılmanız yeterli. Grup burada yazıyor. Şu anda grubumuzda 15 Robux var. Nasıl gruptan Robux atılıyor bu arada? Yani nasıl atılıyor diye sorarsanız çok basit ama şimdi grubun özel bir bilgisi gözükür. O yüzden göstermeyeyim. Şu anda 22 üyemiz varmış. Katılacaksınız. Ben de işte çekiliş yapacağım. Sonrasında işte kazanan kişiye 15 Robux'u göndereceğim. Ne yazık ki daha fazla gönderemiyorum çünkü şu anda 15 Robux var. Tek yapmanız gereken gruba katılma arkadaşlar. Gruba katılın, yeterli oluyor. Sonraki videoda çekilişte işte Robux'u atacağım. Neyse bu video bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.